Hepinize merhaba lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Survival'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Diğerki bölümde mal mal ölmüştük. Arkadaşlar, bu videoya atabildiğiniz kadar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Merhaba Zır, seni almayacağım. Burada bir gidelim. Mükemmel bir yer. Ah, bu nasıl bir çok garip bir yere yapmışlar. Oğlum bura tam cennet gibi lan. Şuraya baksana. Çok garip bir yer. Lan bu doyatmıyor. What, ne oluyor? Lan gel buraya. Şunu at, bunu at. Biraz yemek yiyelim. Dur bu blok alalım da. Şu gel buraya. Aa! Aa, ölüyorum. Ne söylesem bir şey fark etmiyor ki. Bana buradan vuramıyorsun değil mi? Ne oldu lan? Ya bu köylülerin yatakları niye hepsi beyaz? Sarı yatak da var. Nadir olan ne acaba? Cam göbeği mi? Desert köylerde de şey çıkıyor. Kumlu köylerde yeşil, hep her yer yeşil. Bu videoda lava pit bulacağız. Yok batık, hiçbir yerde bir şey yok. Şöyle biraz daha dolaşalım. Hep bu biyomdayız. Hem normal biyom hem de bu biyomdayız. Böyle gezelim. Biz bir kayık yapmadık. Yok. Bura nere lan? Selam. Şimdi de bu biyoma geldik. Biyomlar kaçını gezdik lan biz? Maceradan bakalım. Nerede biyom bu? 10 tane biyom bulmuşuz. Toplam 42 tane var. Bakayım. Aynen 42 tane var. Hadi gezelim biraz daha. Lan ne yapıyorsun lan? Bak diğer videoda bu öldürmüş. Bu kurtlardan biri öldürmüştü. Aa, bu sefer öldürmeyeceğim kurtu. Bu nasıl bir yer lan? Hala ayırıyoruz, hiçbir şey yok. Su kovasını alamadım. Bu sefer sen öldürdün ama tavuk öldürdü. Evet. Hala yok. Hiçbir şey yok.
Gezelim. Oğlum bu geldiğimiz köyle ben burada ölmüştüm. Bir dakika o eşyalara bakalım mı? Lan gelmedi. Ha gelmiş. Şöyle. Tamam. Gidelim. 31 niye ekmek 31? Hadi ev yapalım. Da buna fırçayı alalım, çalalım. Görmedin, görmedin değil mi? Hadi görüşürüz. Odun kazmamız lazım. Odun kasalım. Niye ben Yusuf D şarkısı açtım? Neyse boş ver. Lan odunlar ha burada. Şöyle. Şunları kıralım. Değil mi? Ha burada da varmış. Lan yattım yanlışlıkla. Çubuk kalmadı. Ha burada da varmış ki. Bunları da dönüştürelim. Okey. Yazıyoruz. Bu bitmedi. Okey. Bunu kır. Arkadaşlar bol bol video atmaya başladım artık. Anlamışsınız zaten. Tamam. Şöyle bu odun toplamaya gideceğiz. Aynen. Kömürüm yok. Var. Niye yapamıyorum lan meşale? Niye yapamıyorum? Meşale böyle yapılmıyor mu?
Bu ne lan? Ha böyle mi yapılıyor? Niye daha demin çıkmadı lan? Tam 8 tane yeterli. Tamam şimdi ne koyalım buraya? 58 dur lan ben niye sandığa gerek yok, bu var. Şu boş eşyalar şunun içine atalım. Tamam. Tamam. Bu ne lan? Şunu hemen şey yapıyoruz, bu kalsın. Lan ne oluyor ha? Akşam oluyor. Kapı yapmamışım ben. Dur kapı yapalım. Meşe. Bu ne lan? Lan. Arka kapıdan çıkmalık yer yapalım. Tamam. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.